Dayı, neredesin? Seninki neredeyse damlar. Ali'yi görmeye evine gidiyorum dedim ya, peşimi bırakmadı. Bak, demedim mi? Buyurun, kimi aramıştınız?
Şey, e, Ali'yi görmek istiyordum ben. Ah, merhaba.
Merhaba. Doğrusu seni hiç beklemiyordum.
İzini bulunca arkadaşın peşine takıldım tabii.
İyisi mi ben gideyim, aranızda bana yer yok. Eyvallah.
Görüşmeyeli epey oldu değil mi?
Evet, oldu.
Cezaevine geldiğim zaman bana o kadar kötü davrandın ki... cesaretim kırıldı. Ali... Neden birbirimize uzağız? Neden böyleyiz? Keşke beni biraz olsun sevebilseydin. O kadar mutlu olurduk ki o zaman ikimiz. İster misin elimize geçen bu fırsatı değerlendirelim?
Ee, gelin hanımı kutlayalım ha!
<laughs> Teşekkür ederim.
Tebrikler. Hayırlı uğurlu olsun aslanım.
Sağ ol abi.
Birer kadeh viski içeriz şimdi.
Ee,
Seni öyle özledim ki. Sanki yıllarca ayrı kalmışız gibi. Hadi gelmiyor musun?
Biraz burada oturup düşünmek istiyorum.
Hmm. Düşünecek çok vaktin olacak hayatım. Hadi, kırma beni.
Bilin bakalım kim gelmiş? Baba?
Hayrola, bu ne şeref?
Oya'cım hoş geldin. Hoş bulduk.
Sen çiftlik falan sevmezdin. Balayımızı kontrol etmeye mi geldin?
Hayır babişko. Bu sefer kendi balayım için geldim. Sözün kısası, ben de evlendim. Bir yıldırım nikahı oldu bitti. Ee, tebrik etmeyecek misiniz beni? Tebrik ederim Oya. Mutlu olmanı çok isterim. Sağ ol.
Dur hele, şaşırttın bizi. Kimmiş bu talihli damat?
Pek yabancı sayılmaz. Sevgilim, gelsene. Herkes seni merak etmeye başladı.
Gülhan'ın buradaki mutlu yaşamlarına gölge düşürdük diye gelişimizden pek hoşlanmadılar galiba.
Burada kalmanız şart değil. Aramızda sizi görmeye hevesli kimse yok.
Sana buraya gelmeyelim, kovuluruz dememiş miydim?
Ben de sana bizi kimse kovamaz demiştim. Hadi babişko, saçmalamayı bırak, burnumuzdan getirme. Aman baba, ne var şaşacak bunda? Baba! Gel sevgilim. Ben odamızın yerini biliyorum. Davet bekleyecek değilim.
Başka bir arzunuz var mıydı hanımcığım?
Babişko, annen girip de kazanmadığı iş yok.
Sağ olasın. Afiyet olsun.
Babişko, Ali'yi yanlış anladınız. Kocamdır diye söylemiyorum. Ali'nin çok parası var şimdi. Çok para kazanıyor. Böylesini siz bile hayal edemezsiniz babişko. Zaten onu çok güçlü bir erkek olduğu için bu kadar seviyorum ya. Çok iyi anlaşıyoruz. Ah, bu yaz tatilimizi yurt dışında geçirmeyi düşünüyorduk ama... Bilmem bakalım, eğer Ali işlerini ayarlayabilirse herhalde Tahiti'ye gideriz.
Kimi aradınız?
Osman Bey'i görmeye geldik. Haberi var.
Buyurun.
Babamı görmeye geldiler galiba.
Değerli pederimiz birazdan küplere binecek.
Neden?
Çünkü ortaklarım onu çok üzecek.
Ne yapalım, biraz da o üzülsün.
Buyurun.
Osman Bey'in misafirleri.
Şöyle buyurun, beyefendiye haber vereyim.
Ne var Emine?
Beyefendiyi göreceklermiş.
Ben söylerim.
Hoş geldiniz.
Alişan Bey, bendeniz de kıvırcık.
Beyler, buraya kadar boşuna zahmet ettiniz. Cevabım hayır.
Bizim işlerde hayır demek hayırlı olmaz Osman Bey.
Ne demişler? Bal tutan parmağını yalar. Gel gelelim o parmağı arı kovanına sokmayacaksın. Akıllı adam söz dinler.
Boş sözlerle beni korkutamazsınız. Ben vazgeç dediğiniz o köprü ihalesi için iki yüz milyon harcadım. Paramı da kimseye kaptırmam.
Efendi, bize bir baksana. Bizde hiç senin şu kof sözlerinden etkilenip de pısacak göz var mı? Ali damadındır, ayıp olmasın diye geldik. Güzellikle söyledik. Kenara çekildin, çekildin. İnat eder de yolumuzun üstünde durursan başka türlü söyleriz.
Gayrı bizden günah gitti.
Emine, beyler gidiyor, kapıyı göster.
Bilmediğim bir şey daha var. Anlatayım da sonradan şaşırma. Köprü ihalesinden vazgeçeceksin. Çünkü o ihaleyi başkasına kazandıracağız. Ha, senin damadın da bizim ortağımızdır, bilesin.
Ali serserisinin yaptığını görüyorsun değil mi? Mutluluğumuzu çekemeyen, sana olan sevgimi çekemeyen ve seni elimden almak için her türlü kötülüğü düşünen bir serseri o! Kovacağım onu. Defolup gitsin!
Ne olursun yapma.
Karışma işime!
Neyiniz var sizin?
Beklenmedik misafirler babanın canını sıkmış olmalı.
Bana bak! Aklın sıra servetimi elimden almak için, şirketimi batırmak için uğraşıyorsun. Fakat başaramayacaksın Ali. Sana postu deldirmeyeceğim. Artık seni de görmek istemiyorum. Defol evimden!
O nasıl söz baba? Ali benim kocam. Siz onu kovarken beni de kovmuş olursunuz. Buna izin veremem.
Üzülmene gerek yok canım. Eğer buradan birileri gidecekse, giden biz olmayacağız. Siz Gül Hanım. Hiç ummadığınız bir felaketin adım adım yaklaştığını fark etmeyecek kadar cahil ve körsünüz. Çıkarcı, rahat düşkünü ve bencil olduğunuz gibi. Boşuna çırpınmayın. Kaybeden siz olacaksınız.
Öf! Bu salon fena kokuyor. Gel Oya, temiz havaya çıkalım. Gül! Gül.
Beni yalnız bırak, yalvarırım lütfen. Ben sana ne yaptım? Gidelim buradan Ali, yeter artık.